Sayın Başkan, katılımcılar, bilim insanları, hepinizi saygıyla selamlıyorum öncelikle. Sesim geliyor mu hocam? <clears throat> Jeotermal enerji bundan önceki sunum yapan, <clears throat> su konusunda sunum yapan Sayın Hocamızın belirttiği gibi <clears throat> aslında suyun taşıdığı bir şey. Su burada tabii konumuz su, konu ana başlığımız su. Su taşıyıcı unsur. Jeotermal enerjinin yer kabuğundaki magmanın etkisiyle oluşan jeotermal enerjinin insanların yararına ya da kullanımına sunulması için su taşıyıcı unsur olarak görev yapıyor. Jeotermal enerji ne diye bir cümleyle ya da literatür tanımıyla anlatmaya çalışırsak, jeolojik yapıya bağlı olarak yer kabuğu ısısının etkisiyle sıcaklığı sürekli olarak bölgesel atmosferik yıllık ortalama sıcaklığın üzerinde olan çevresinden kirli sulara göre daha fazla miktarda erimiş madde ve gaz içerebilen, doğal olarak çıkan veya çıkarılan su, buhar ve gazlar ile yer altına insan düzenlemeleri vasıtasıyla, yani kuyularla gönderilerek yer kabuğu veya kızgın kuru kayaların ısısıyla ısıtılarak su, buhar ve gazların elde edildiği yerleri ifade ediyor. Buradan elde edilen enerjiye de jeotermal enerji deniyor. Ege bölgesi, jeotermal enerji dünyada ilksel kullanımı antik çağlardan bu yana sağlık sektöründe termal tedavi amaçlı olarak kullanılıyor. Ancak son yıllarda özellikle endüstri devriminden sonra daha geniş bir aralıkta kullanılmaya başlanmış. Enerji üretmek için yararlanılmaya başlanmış. Çünkü su ısındığı zaman enerji üretiminde kullanıldığını Sayın Hocamız daha önce de söyledi. Bu yararlanma biçiminden ülkemizde de jeotermal enerjinin varlığına baktığımız zaman şöyle bir şey görüyoruz. Avrupa'da bu potansiyel açısından birinci sırada olduğumuzu, dünyada da 7. sırada olduğumuz gerçeğini görüyoruz. Yaklaşık MTA'nın çalışmalarına göre 31.500 megawatt jeotermal enerji potansiyel varlığından söz ediliyor. Bu varlığın hangi alanlarda kullanılması konusunda da daha çok son 50 yıldaki çalışmalar ön plana çıkıyor. Ege bölgesi jeotermal enerji potansiyeli açısından da çarpıcı biçimde ön plana çıkıyor. Çünkü jeolojik nedenlerle ön plana çıkıyor. Ege bölgesindeki jeolojik yapı, jeotermal enerji kaynaklarının buralarda yoğunlaşması sonucunu ortaya çıkarmış. Yaklaşık Türkiye'nin ülkemiz potansiyelinin %90'ı Ege bölgesinde bulunmakta.
Şöyle sırayla çok hızlı biçimde geçersek Uşak ilinde jeotermal enerji kaynakları var. Hamamboğazı en önemli alan. Muğla ilinde jeotermal enerji kaynakları var. Çok hızla göstereceğim. Manisa ilinde jeotermal enerji kaynakları var. Bunların birçoğundan yararlanılıyor. Örneğin Urganlı'da seracılık yapılıyor. Salihli Kurşunlu jeotermal kaynağı, burada ısıtmacılık, aynı zamanda termal turizm yapılıyor. 7500 konut eşdeğeri ısıtma yapılıyor Salihli'de. Alaşehir Kavaklıdere. Bu saha şu anda çok yoğun enerji amaçlı, elektrik enerjisi üretimi amaçlı araştırma projeleri sürdürülmekte. Çok cazip bir saha olarak ortaya çıktı. Evet, hızla geçersek Denizli yine jeotermal kaynaklar açısından son derece önemli. Kızıldere bölgesinde Türkiye'nin ilk jeotermal santrali yaklaşık 20 megawatt gücünde faaliyete geçmiş. Şu anda bu sahada 180 megawatt büyüklüğünde jeotermal enerji santralinin yapım aşamasında. Yine Denizli'deki yaygın Gölemez'de seracılık yapılıyor Denizli Belediyesi tarafından ve özel sektöre açılmış. Pamukkale bilindiği üzere Karahayıt bölgesi son derece yaygın termal turizme hizmet ediyor. Oradaki kuyu sayılarını belirtiyor. Çok fazla sayıda. Bu belli bir disiplin altına alındı son yıllarda. <clears throat> Aydın ili ülkemizin jeotermal kaynakları açısından en zengin ili. Yine enerji amaçlı çalışmalar yürütülüyor. Aydın Germencik ağırlıklı. Büyük ölçekli yatırımlar var. Jeotermal açısından büyük ölçekli sayılabilecek yatırımlar var. Hızla İzmir'e geleyim. Aydın ilinde bu çarpıcı bir harita. Bunu şunun için koydum. Yaklaşık Aydın'ın Denizli sınırından Kuşadası'na kadar olan bölgede 5686 sayılı yasaya göre ruhsatlandırılmış sahalar. Bunların tamamı jeotermal sahası faaliyete açıldığı için bütün Büyük Menderes Graben'in olduğu gibi kapladığını rahatlıkla görebiliyoruz. İzmir ili jeotermal kaynakları. İzmir'de bilindiği üzere en yaygın kullanım biçimi konut ısıtmacılığı ve termal turizm. Ayrıca Dikili'de de seracılık var. Balçova bölgesinde konut ısıtmacılığı yapılıyor. Konut ısıtmacılığı Yaygın olarak bizim şirketimizin yaptığı bir çalışma. 32 bin konut eşdeğeri ısıtma yapılıyor. Türkiye'de toplam 86 bin 90 bin konut eşdeğeri ısıtmanın 32 bini Balçova Narlıdere bölgesinde yapılmakta. Oradaki kaynaktan yararlanılarak. Ayrıca termal turizme hizmet ediyor Balçova. Tabii o konut stoğunun yaygınlaştığı, tamamlandığı şehirleşmenin bölgede bu çalışma yapıldığı için, enerji bulunduğu için daha doğrusu farklı bir kullanıma da çok uygun değil. Konut ısıtma en doğru kullanım burada. Seferihisar jeotermal alanı yine bilinen bir alan. İnsanların da yakından bildiği, duyduğu bir alan. Bu alanda yatırım aşamasına gelinmiş durumda. Burada da enerji amaçlı, termal turizm amaçlı ve seracılık amaçlı çalışmalar yapılacak. Çeşme'de bilindiği üzere otellere sıcak su veriliyor. Farklı projelerin geliştirilmesi gündemde. Daha çok kür merkezi biçiminde yaygın bir kullanıma dönüşebilir. Aliağa'da benzer projeler, enerji projeleri gündeme geliyor. Bayındır Ergenli'de termal turizme dönük tesisler var. Urla Gülbahçe İT'nin kampüs alanının içindeki küçük ölçekli termal turizm belki yapılabilecek. Bergama ve Dikili büyük ölçekte yaklaşık 2000 dönüme yakın seracılık yapılıyor. Türkiye'nin en büyük sera alanı jeotermal enerjiden yararlanılarak. Neden? Enerji gideri açısından %60'a yakın bir tasarruf söz konusu. O nedenle jeotermal enerji serada verimli bir şekilde kullanılabiliyor. Bu sunum bölümü yine jeotermal enerji ülkemizde özellikle son 40 yıl civarında araştırma geliştirme çalışmaları başladı, devam etti, yaygınlaştı. Son 10 yılda da özellikle yasanın çıkmasıyla birlikte yatırım patlaması yaşanmaya başlandı. Çünkü yasal güvence, bir sunum daha vardı. Bir arkadaş yardımcı olabilir. Kemal. Yasal güvence jeotermal alanındaki yatırım patlamasına neden oldu. Türkiye'de jeotermal enerji kullanımı bundan 20 sene önce elektrik enerjisi üretiminde yaklaşık 20 megawattken şu anda 300 megawattlar seviyesine çıktı jeotermal enerjiden yararlanarak elektrik üretimi. Bundan sonra da daha hızlı gelişeceği kanaati yaygın. Termal turizm zaten yaklaşık 200 Bir alttaki. Tamam. 220 alanda termal turizm yapılıyor. Jeotermal enerji niye bu kadar gündeme geldi? Sayın Hocamın da bahsettiği gibi enerji aslında refah toplumunun göstergesi. Eskiden 1970'li yıllarda bize öğrettikleri şuydu. Bir ülke ne kadar demir çelik kömür üretirse o kadar gelişmiş sayılıyordu. Şimdi ise refah toplumunun çok sizce de bilindiği üzere refah toplumunun göstergesi tükettiği enerji miktarıyla ölçülüyor. Ancak bazı kaygılar ön plana çıkıyor. Bilinen konvansiyonel yakıtlar tükeniyor. Bunların yerine yeni yakıt türlerinin ikame edilmesi lazım. Çevresel kaygılar arttı. Dolayısıyla yeni yenilenebilir enerji türleri ön plana çıkıyor. Bunlardan bir tanesi de jeotermal enerji. Jeotermal enerji tek başına çok ciddi bir seçenek değil. Ancak bulunduğu yerde kullanıldığı takdirde önemli bir seçenek haline gelebiliyor. İşte ısıtma projesinde kullanıldığı gibi, termal turizmde kullanıldığı gibi ülkenin ekonomisinde söz sahibi olacak bir seçenek haline gelebiliyor. Jeotermal enerjinin taşıyıcı unsuru su dedik. Elbette ki su olduğu için su kaynaklarının kullanımı konusunda da yine ön plana çıkıyor bu jeotermal enerjili projelerin geliştirilmesi. Dolayısıyla çeşitli çevresel kaygıları da yanında getiriyor. Ancak şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Uygun teknoloji, uygun teknoloji değil, usulüne uygun kullanıldığı takdirde jeotermal enerji en temiz ve çevreci enerji kaynağı olarak ön plana çıkıyor. Hayatın her alanında kullanılabiliyor. Ancak şunlara temel birkaç ögeyi vurgulamak istedim. Zamanı da doğru kullanmak açısından. Türkiye'deki, ülkemizdeki yaygın kullanımı elektrik üretimi yaygınlaşmaya başladı. Konut ısıtma yaygın olarak kullanılıyor. Bir sürü kent ısıtmacılığı yapılıyor. Sera ısıtma ve termal turizm alanında. Termal turizm zaten uzun yıllardır antik çağlardan bu yana yapılan bir iş. Şimdi en önemli konu, sizler büyük ölçüde akademisyensiniz. Bir işi yaparken doğru proje seçimi ön plana çıkar. Yani suyun, kaynağın özelliklerine, hem niteliğine hem niceliğine göre bir proje seçeceksiniz. O projeyi doğru seçeceksiniz. İlk başta en önemli argüman bu. Bu olmalı zaten. Dolayısıyla örneğin Balçova'da ısıtma projesi yapacaksınız. Seferihisar'da seracılık ya da elektrik enerjisi üretmeye uygunsa bunu yapacaksınız. En doğru uygulama bu ön plana çıkıyor. Yoksa daha çok gündelik popülist yaklaşımlarla bir şeyler yapmaya kalkarsanız kaynak israfına da yol açma ihtimaliniz son derece fazladır.
Sürdürülebilir kaynak yönetimi. Bu ne demektir? Jeotermal enerjinin taşıyıcı unsuru su. Su da yine konuşmacıların bahsettiği gibi doğal çevrimde yer altına inen bir kaynak. Sınırlı, belirli, miktarı belli olan bir kaynak. Dolayısıyla siz bu çevrimi sürekli kılmak durumundasınız. Sürdürülebilirlik bu. Her konuda sürdürülebilirlik son zamanlarda biraz da moda ama doğru olan yöntem de bu. Yani o suyu tüketmeden, doğal çevrimi engellemeden ve bunu azaltmadan o enerjiden maksimum yararlanmanın yollarını aramak durumundasınız. Böylelikle de kaynak kullanımının boyutunu, biçimini, şeklini, yaygınlığını kontrol ederek bunu sağlayabilirsiniz. Türkiye'de projeler bu biçimiyle gelişmeye gayret ediliyor. Sürdürülebilir işletme yönetimi. Yönetim tabii iki tane işletme söz konusu oluyor. Bir yer altındaki kaynağı çıkarıp işletiyorsunuz. Kuyular delerek enerjiyi çıkarıyorsunuz. Bir de yer üstünde bunu ekonomiye katmak için, insanların hizmetine sunmak için tesisler kuruyorsunuz. Yerüstü tesisleri. İşte kaplıca yapıyorsunuz, sera yapıyorsunuz ya da elektrik santralı yapıyorsunuz. Dolayısıyla bunların birbiriyle entegre ve uyum içinde olması gerekiyor. Olmazsa olmaz. Sürdürülebilirliğin temel koşulu reenjeksiyon. Yani kullandığınız enerjisini aldıktan sonra bu akışkanın, taşıyıcının, taşıyıcı unsurun yer altına yine göndermeniz lazım ki doğal çevrimin sürekli kılasınız. Çevresel etkiler. Az önce de söyledim. Çevresel etkiler açısından son derece güzel, iyi kullanılabilir bir kaynak jeotermal enerji. Ancak yine de kirletici yanı var. Eğer siz doğru kullanmazsanız veya bir takım şeylerden kaçınmaya çalışırsanız bu sonuçta çevreye zarar olarak da ortaya çıkabilir. Ben Türkiye'de büyük ölçüde yatırımların patladığı bu son dönemde enerji kaynaklarının doğru, verimli, halkın hizmetinde kullanılması açısından doğru projeler geliştirilmeye gayret edildiğini, en azından niyetin bu olduğunu biliyorum Türkiye genelinde. Ancak yine de mutlaka bir takım aksamalar oluyor. Örneğin hocamın bahsettiği, ben biraz da yöresel olduğu için bu dere üzerindeki değirmen olayına karşıyım. Çünkü attığı taş ürküttüğü kurbağaya değmiyor diye düşünüyorum. Bu tamamen biraz kişisel bir kaygıdır. Örneğin bunun yerine bir mühendis olmanın getirdiği şeyle de, bilgiyle de örneğin kömürlerin iyileştirilerek ya da iyi teknolojiyle kullanılmasının şu aşamada ülkenin kaynaklarını kullanmak açısından da iyi olabileceğini düşünüyorum. Su kaynaklarımız gerçekten son derece kıt. Jeotermal enerji de tamamen doğal su kaynaklarına bağlı bir enerji türü. Dolayısıyla bunu da çok dikkatli kullanmamız gerektiğine inanıyorum. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuşumdur. <laughs> Eğer bir sorunuz olursa da yanıtlamaya çalışırım. Saygılar sunarım.
Teşekkür ederiz. Sağ olun Sinan Bey.